Herkese merhaba arkadaşlar. 7. sınıf ders anlatımı videomuza hepiniz hoş geldiniz. Ben Fen Bilgisi öğretmeniniz. Bugünkü dersimizde 7. sınıf Fen Bilgisi dersimizin ilk ünitesi olan Güneş Sistemi ve Ötesini hep beraber işleyeceğiz. Sizler de isterseniz defterlerinize benimle birlikte notlar alabilirsiniz. O zaman hep beraber başlayalım. Evet arkadaşlar, bu kısımda uzay teknolojilerine ait ürünleri birlikte tanıyacağız. İlkine bakalım. Uzayda bilgi toplamak amacıyla kullanılan gök cisimlerinin üzerine inebilen araçlardır. Bildiğiniz gibi bunlara biz uzay sondası diyoruz arkadaşlar. Uzay sondaları bir gök cisminin yörüngesine yerleştirilebiliyor. İstenildiği zaman da bu gök cisminin üstüne iniş yapılarak bilgi toplanabiliyor arkadaşlar. Çok kullanışlı bir uzay aracıdır arkadaşlar uzay sondaları. İkincisine geçelim. Uzaya araç göndermek için üretilen ve bir defa kullanılan araçlara uzay roketi diyoruz arkadaşlar. Uzay roketleri uzay araçlarını uzaya göndermek için kullanılır ve sadece bir defa kullanılabilir arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Diğerine geçelim. Dünya ile uzay arasında ulaşımı sağlar. Tekrar kullanılabilir özelliktedir. Bunlara da arkadaşlar uzay mekiği diyoruz. Uzay roketleri, bakın arkadaşlar uzay roketleri bir defa kullanılabiliyorlardı. O yüzden bunlar çok verimli değillerdi. Ama uzay mekikleri birden fazla kullanılabiliyor arkadaşlar. Bunları sakın birbirine karıştırmayın. Uzay roketleri bir defa kullanılıyordu ama uzay mekikleri birden fazla kullanılabiliyor ve dünya ile uzay arasındaki ulaşımı sağlıyor. Uzay roketini bir yakıt olarak da düşünebilirsiniz arkadaşlar. Geçelim diğerine. Uzaydaki çok uzak bölgeleri görüntülemek amacıyla üretilmiştir. Bunlara da arkadaşlar uzay teleskobu diyoruz. Evet arkadaşlar, uzay teknolojilerine ait ürünlerle devam edelim. İnsanlar tarafından üretilen ve belirli bir yörüngede dolanan uydular arkadaşlar biz yapay uydu diyoruz. Zaten insanlar tarafından üretildiğine göre bu uydular yapay olacaktır arkadaşlar. Sonuncuya da bakalım. Astronotların içinde araştırma yapabildiği bir uzay laboratuvarıdır. Biz bunlara da arkadaşlar uzay istasyonu diyoruz. Arkadaşlar şimdi uzay istasyonları çok gelişmiş araçlardır. Bunlar uzayda belirli bir yörüngede dolanan uzay çalışmalarının yönetildiği yerlerdir. Astronotlar bu istasyonda uzun süre kalıp çalışmalarını sürdürebilirler. Evet arkadaşlar, şimdi de az önce bahsettiğimiz yapay uyduları daha detaylı inceleyelim. Yapay uydular uzaya gönderilen bir gök cisminin yörüngesine yerleştirilen uzay araçlarıdır. Görevleri ise haberleşme, GPS, meteoroloji ve askeridir arkadaşlar. Yapay uydular bu alanlarda sıklıkla kullanılır.
Evet arkadaşlar, şimdi ülkemizde kullanılmış ve kullanılmakta olan uyduları beraberce tanıyıp inceleyelim. Bunları haberleşme veya gözlem uyduları şeklinde sınıflandıralım. Aktif veya pasif şeklinde durumlarını belirtelim. Şimdi arkadaşlar, TürkSat uydularımız bizim haberleşme uyduları olarak kullanılıyordu. Fakat TürkSat 1B, 1C ve 2A uydularımız şu an pasif durumdalar arkadaşlar. Geri kalan TürkSat uydularımız hala aktif durumdalar arkadaşlar. Bilsat TÜBİTAK tarafından yapılan ilk uydu projemiz arkadaşlar. Gözlem amacıyla gönderilmişti. Fakat şu an süresini doldurmuş durumda. Yani pasif durumda arkadaşlar. Göktürk 1, Göktürk 2 de gözlem amacıyla gönderilmiş. Şu anda da aktif durumda olan uydularımız arkadaşlar. Rasat da yine gözlem amacıyla gönderilmiş ve şu an hala aktif olan uydumuzdur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi uzay kirliliğine bakalım. Şimdi birçok ülke uzaya araç gönderiyor arkadaşlar ve bir süre sonra bu araçlardan bazıları artık kullanılmıyor. Az önce bizim uydularımızda da gördüğünüz gibi pasif durumda olan Bilsat ve TürkSat 1B, 1C, 2A uyduları gibi. Bunlar da uzay kirliliğine yol açıyor arkadaşlar. Şimdi uzay kirliliğinin tanımına bakalım. Uzayda farklı yörüngelerde dolanan ve herhangi bir görevi olmayan insan yapımı cisimler uzay kirliliğine yol açıyor arkadaşlar. Peki bunlar sadece uydular mı arkadaşlar? Hayır. Bunlara ek olarak yakıt tankları, uzay boşluğuna savrulmuş cisimler, patlayan füzeleri de örnek olarak verebiliriz arkadaşlar. Bundan sonra uzay araştırmaları sonucu ortaya çıkan teknolojilerle devam edelim arkadaşlar. Baktığımız zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar birçok uzay teknolojisini günlük hayatta kullanıyoruz. MR cihazı olsun, cep telefonu olsun, hassas termometre olsun, navigasyon olsun, teflon gibi. Zaten teflon arkadaşlar uzay araçları yanmasın diye üretildi. Daha sonra da tencerelerde, tavalarda kullanılmaya başladı arkadaşlar. İtfaiyeci elbisesi de aynı mantıkla onu da yanmasın diye üretildi. Ondan sonra da itfaiye elbiselerinde kullanılmaya başladı arkadaşlar. Bunlar gibi birçok ürünü de hayatımızda kullanıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi de geçelim teleskopun yapısına ve özelliklerine. Teleskop ilk olarak Lippershey tarafından yapılıyor. Daha sonra Galileo tarafından ilk defa gökyüzünü incelemek amacıyla kullanılıyor. Newton ayna kullanarak teleskopun gelişimine de büyük katkı sağlıyor arkadaşlar. Ve bu sayede daha iyi, daha net görüntüler elde etmiş oluyor. Ve birçok bilim adamı teleskopla alakalı çalışmalar yaparak gelişimine katkı sağlıyor. 1990'da Hubble Uzay Teleskobu dünyanın yörüngesine yerleştiriliyor ve galaksiler, uzayda bulunan diğer cisimler daha iyi, daha net olarak görüntülenebilmekte arkadaşlar. Şimdi şurada geçelim teleskobun yapısına arkadaşlar. Teleskobun şurası Teleskop tüpü. Bu diğer yapıların bir arada durmasını sağlıyor arkadaşlar. Teleskopun burasında da teleskop tüpüne bağlı olan kundak kısmı var. Ve bu kundak kısmı da arkadaşlar teleskopun 3 ayağına bağlanıyor. Bu kundak kısmı teleskobu daha iyi çevirmemizi, daha iyi tutmamızı sağlıyor arkadaşlar. 3 ayakta zaten teleskopun ayakta durmasını sağlıyor. Burada teleskop açıklığı var. Teleskop açıklığı uzayda bulunan cisimlerden yansıyan ışınlar buradan gelip kırılmaya uğruyor. Ve gözümüze buradan da teleskop tüpünden geçerek de gözümüze görüntüsü geliyor arkadaşlar. Burada da göz merceği var. Kırılan ışınlar da buradan gelip gözümüze gözüküyor arkadaşlar. Şimdi şurada da arkadaşlar teleskop çeşitlerine bakalım. Teleskop çeşitleri optik teleskoplar, X ışını teleskopları, radyo teleskopları, kızılötesi ışını teleskopları ve gama ışını teleskopları olmak üzere çeşit çeşit ayrılıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi rasathane, gözlemevinin ne olduğuna bakalım. İçerisinde büyük teleskopların yer aldığı, gökbilimcilerin gözlem yaptığı yerlere arkadaşlar rasathane diyoruz. Arkadaşlar bu arada Türk İslam bilginlerinden olan Ali Kuşçu'ya da değinmek istiyorum. Kendisi gökbilimci, matematik ve coğrafya bilginidir arkadaşlar. Uluğ Bey'den ders almıştır. Semerkant Gözlemevi Müdürlüğü yapmıştır. İstanbul Ayasofya Medresesi'nde ders vermiştir arkadaşlar ve burada çok önemli bir çalışma olan Güneş Saati'ni de buluşları, katkıları olmuştur arkadaşlar. Er Risaleti Fethiye en önemli eseridir arkadaşlar Ali Kuşçu'nun. Gezegenlerin konumları, Güneşin ve Ayın çapının hesaplanması, iklimler, Ayın ve Merkür'ün hareketleri gibi konular üzerinde de çalışmalar yapmıştır. Ve hatta NASA tarafından Ayın bir bölümüne de Ali Kuşçu'nun ismi verilmiştir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, konuları da pekiştirmek için alıştırmalar hazırladım size. Doğru mu yanlış mıyla başlayalım ilk alıştırmamıza arkadaşlar. Şimdi birincisini okuyalım. Galileo teleskobu ilk icat eden bilim insanıdır demiş. Hayır arkadaşlar, bu yanlış olacak. Az önce de belirttiğimiz gibi teleskobu icat eden Lippershey ama ilk gökleri teleskopla inceleyen de Galileo'ydu arkadaşlar.
Rasathaneler gök cisimlerini gözlemek için kullanılır. Evet arkadaşlar, bu doğru olacak. Rasathanelerin bir diğer adıydı da gözlem eviydi arkadaşlar. Bunları da unutmayalım. Astronotlar uzayda gözlem yapan bilim insanlarıdır. Evet arkadaşlar, bu da doğru. Uzay araçlarıyla astronotlar uzaya çıkıyorlar ve orada gözlem yapıyorlar. İnsanların bugüne kadar gidebildiği tek gök cismi Ay'dır. Evet arkadaşlar, bu da doğru. Ama yakın zamanda insanlar Mars'a da çıkacaklar. Evet, bir diğeriyle de devam edelim arkadaşlar. Uzay kirliliği meteor ve asteroidlerin oluşturduğu bir kirlilik türüdür. Hayır arkadaşlar, bu yanlış. Uzay kirliliği neydi? Artık çalışmayan, işlevini yitirmiş uydular, yakıt füzeleri gibi kullanılmayan şeylerin oluşturduğu bir kirlilik türüydü. Uzayda dünyamızın çevresinde bulunan artık işlevini yitirmiş uydular gibi şeylerin olduğu bir kirlilik türüydü. O yüzden bu yanlış olacak. Şimdi bir diğerine geçelim. Uluğ Bey, Ali Kuşçu gibi Türk astronomlar dünyanın dönüşü, ilk ay haritasının çizilmesi gibi alanlarda önemli çalışmalar yapmışlardır. Evet arkadaşlar, bu doğru. Bir sonraki alıştırmamıza da geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci alıştırmamızla devam edelim. Aşağıdaki kelimeleri cümlelerdeki boşluklara yerleştirelim arkadaşlar. Burada kelimelerimiz var. Boşluklarımıza bunları yerleştirelim. Dünyanın çevresinde işlevini yitirmiş insan yapımı cisimlerin tümü neyi oluşturuyordu arkadaşlar? Uzay kirliliğini oluşturuyordu. İkincisine geçelim. Nokta nokta sayesinde uzayın derinlikleri daha iyi gözlemlendi. Ne sayesinde arkadaşlar daha iyi gözlemlenmişti? Teleskop sayesinde arkadaşlar. Burada da yaptıklarımızın üstünü çizelim. Üçüncüsüne geçelim. Gezegenler hakkında bilgi toplayan insansız uzay araçlarına biz ne diyorduk arkadaşlar? Uzay sondası diyorduk arkadaşlar. İnsansız. Burada dikkat etmeniz gereken nokta. Bunu da yazalım. Teknolojinin ilerlemesiyle arkadaşlar mercekli teleskop ve radyo teleskobu, aynalı teleskop ve aynalı teleskop geliştirilmiştir. Şunların da üstünü çizelim. Türkiye'nin aktif uydu sayısı askeri istihbarat uydusu nokta noktanın fırlatılmasıyla 6'ya ulaşmıştır. Hangisi olacak arkadaşlar? Göktürk 1.
Türkiye'de tasarlanıp üretilen ilk gözlem uydusu arkadaşlar Rasat'tır. Bunu da yazalım. Evet arkadaşlar, alıştırmalarımız da bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.